Yüzeysel geliyor.
Yakın geliyor değil mi?
Of.
Ama Bu da abartıyor biraz.
Böyle bir boru sesi olamaz abi. Boru sesi değil.
Bu inşaat beton dökülürken o makinenin, pompanın vuruşu.
Değil abi.
Bak.
Şey, borunun az önceki
Abi birazdan artar.
Heh, artıyor.
Nasıl geliyor?
Vuruyor bak.
Şey bak.
Boru sesi ya. Boru sesi ya.
Oradan geliyor. Aşağıdan geldi.
Ayağının altından geliyor ya.
Hayır, hayır, önce sesi oradan geliyor.
Nasıl?
Yayılıyor ses.
Öyle mi?
Ama yüzeysel geliyor ses.
Öyle mi?
Yarın profesörüme gelsin artık, ne gelecekse gelsin baksınlar.
Turlayan biz ondan sonra
Bir şu tarafa doğru, bir şu tarafa doğru.
Abi gök gürlemesi gibi bir şey ya.
Şu anda biz bu olayın yerindeyiz zaten. Ses geliyor ya. Ses geliyor şu anda.
Böyle tek bir
Geçtiğimiz pazartesi, salı akşamı sesler gelmeye başladı. Bu sesler saat 2-2.30 civarında başlıyordu. Pazartesi akşamı saat 5'te bitti. Salı akşamı da sabah 10.30'a kadar devam etti sesler. Sesler yani değişik değişik sesler geliyordu. Mesela bir duvara balyozu vurarsın, öyle bir ses geliyordu. Havai fişek atarsın, öyle bir ses geliyordu. Yani ses tonları değişebiliyordu. Valla vatandaşlar bir tedirginlik oluştu. Yani deprem olabilir veya yeraltı kayması olur diye şüphelendik yani. Salı akşamı bayağı vatandaşlar çoğu caddenin sağında solunda oturan vatandaşlar uykularından kalktılar. Yani bayağı rahatsız oldular. Benim iki gündür gelen ses bu cadde, uzun bir cadde. Bayağı iki gündür yoğun bir ses geldi, rahatsız olduk.
Sesler geliyordu. Gece daha çok hissediyoruz. Sessizlik olduğu için. Gece 4-5 gibi tabii uyandıracak kadar ritimli bir sesti. Hani vurucu bir sesti yani. Bilmiyoruz yani, ilgililere haber verdik. Onlar ilgileniyorlardır. Ya ben ilk başta altımda market vardı. Onlardan geldiğini düşündüm. Sonradan yetkililere haber verdik. Onlar onların olmadığını söylediler. Yerden geldiğini söylediler.
Öncelikle hem gece hem de gündüz bu seslerin takibi yapılmalı. Herhangi bir şeyimiz var mı? Değişiklik oluyor mu? Sadece gece mi oluyor yoksa gündüz de devam ediyor mu? Onu artık biraz daha AFAD'ın gelişmiş sistemleriyle takip edilmeli. Bir de anladığım kadarıyla çevredeki binalarda, altyapılarda herhangi bir zarar, herhangi bir şey söz konusu değil. Artı çevrede bir su kesintisi de söz konusu değilse, yani bu aldığımız ses kayıtlarını dinlediğimiz zaman daha çok yapılan bir kazı izlenimi veriyor bize. Yani resmi kurumlarda da böyle bir çalışma olmadığı bildirildiyse yani bölgede gerekli emniyet tedbirlerinin alınması gerekiyor. Öncelikle bir inceleme yapılması gerekiyor. Yani şu anda söylenmesi gereken yani vatandaşların takip etmesi, yani evlerinde herhangi bir hareket var mı? Altyapıda herhangi bir göçme var mı? Yani kısaca böyle bir değerlendirme yaparız ama izlenmesi gereken bir durum. Bu depremle alakası yok. Şimdi incelediğimiz zaman zaten bölgede hani etkin olabilecek bir fay hattı MTA'nın verilerine göre zaten yok. Öyle bir yani fay hattı söz konusu değil. Kaçak kazı, hani gece seslerin duyulması biraz daha ona yorumlayabiliriz. Kaçak kazıyla alakalı bir çünkü izlediğimiz yani sesi dinlediğimiz zaman genelde bir balyoz sesi, daha önce de patlama sesi duyulmuş. Yani bu tarz bir şeyden şüphelenebiliriz ama izlenmesi gerekir.
Aşağıdan geldi. Hayır, önce sesi oradan geliyor. Of.